Tekrar.
Efendim merhabalar.
Merhaba. Önce bir tanışalım.
Nasılsınız? Kalkmayın, hiç kalkmayın. Mansur Yavaş.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
Meslektaşlarım.
Evet, meslektaş. Sağ olun.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ekrem Bey.
Anneciğim ellerinizden öperiz.
Teşekkür ederim.
Ekrem İmamoğlu.
Oh! <laughs> İkimize de geçmiş olsun, var mı?
Evet efendim, Allah korusun.
Olacak mı?
Olacak, olacak Allah'ın izniyle.
İyi, Allah'ın izniyle.
Saygılar, saygılar.
Teşekkür ederim.
Olacak.
Sağ olun. Sağ olun.
Doğru doğru kalın inşallah hep beraber.
Tamam.
Ali Bey.
Teşekkür ediyorum.
Allah buluştursun, kavuştursun hızlıca inşallah.
Amin. Amin inşallah.
Böyle bir sizi görmek arzumuz oldu. Ben bir de görüş izni de alamıyorum. Bana izin de vermiyorlar. Yani bir sürü talep ettik. Sadece Sayın Genel Başkan için değil. Benim başka arkadaşlarım var. Ta bir senedir çalışma arkadaşım var. 2,5-3 yıldır yatan Tayfun diye bir kardeşimiz. Ben izin alamıyorum. 10 aydır bize <laughs> vermiyorlar.
Vermiyorlar.
Sonra ben dedim ki bari annemize bir gidip geçmiş olsun diyelim istedik. Sağ olsun Mansur Başkanımız da bizi yalnız
Allah razı olsun. Hoş geldiniz,
Hoş
bırakmadı abi. Biz böyle
sefa geldiniz.
bulduk efendim, hoş bulduk. Hoş bulduk.
Vallahi
birlikte gidelim dedik. Sağ olsun.
sağ olun.